Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yine bir divani kısa belge ile karşınızdayım. Oldukça gayet açık bir divani bir metin. Evet, yukarı doğru gidelim. Zaten 3 satırlık bir metnimiz arkadaşlar. Rika ve matbuyu kısmen iyi okuyanlar bu tür açık belgelerin üzerinde çalışarak divani metinlerde de kendilerini geliştirmeleri oldukça mümkün. Evet, yavaş yavaş belgeyi okuyalım. YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarına dair bu ve benzeri birçok belgeyi arşiv metinlerinde kendilerini geliştirmek isteyen herkes için eğitim bazında eğitim videoları çekiyoruz. İnşallah istifadeye medar olur diyorum. Hemen başlayalım. Yavaş okuyorum. Gayretlü, gayretlü, Bekir Sıtkı Efendi. Efendi klişe bir şekilde bu şekilde imla ediliyor arkadaşlar. Gayretlü Bekir Sıtkı Efendi. Derkar olan, evet, dal harfi divaninde bu şekilde yazılıyor. Derkar olan, elif burası, vav, o, şurası lam elif olan, nun da burası. Evet, nun bu şekilde imla edilebiliyor. Divanide farklı usulleri var. Daha önceki metinlerde görmüştük. Derkar olan, evet, derkar olan. Şurası yine dal harfi, şuraya benziyor. Evet, dirayet ve, evet, dirayet ve T'nin üzerine çıkmış. Dirayet ve ehliyetine nazal nunlu ikinci tekil şahsa hitap ettiği için nazal nun kime hitap ediyor? Bekir Sıtkı Efendi'ye. Dirayet ve ehliyetine mebni. Şurada mim görüyoruz arkadaşlar. Mebni ledel arz. Evet. Lam, dal, ye ve el takısı, sonra arz. Evet, bu arz sunmak manasında. Yeryüzü manasındaki arz elifle yazılır. Bu sunmak, arz etmek ayınla bu şekilde imla ediliyor. Ledel arz. Şeref, evet, şeref müteallik. İki kelime bitişik yazılmış tamlamalı bir kelime. Şeref müteallik. Şeref burası mim f'nin altında, müteallik kafla bitiyor. Şeref müteallik buyrulan. Evet, buyurulan görüyorsunuz. Buyurulan nun harfi burada da deminki nundan biraz farklı şekilde imla edilmiş. Buyurulan irade-i seniye-i, tamlamalara dikkat edelim. İrade-i, hemze yukarı çıkmış. H'si burada irade-i seniye-i, Cenabı, evet Cenabı Hilafet Penahi. Evet, Cenabı Hilafet Penahi, Hilafet ve Penahi yine bitişik yazılmış. Zaten tamlama bir kelime Hilafet Penahi. Şurada şu husus önemli. Eğer bir kelimenin sonu B, T gibi harfle bitiyorsa bu şekilde imla edilebiliyor. Görüyorsunuz. Bazen bunu lam diye de okuyanlar olabiliyor ya da ra gibi. Burada divanide kelime sonunda B ya da T bu şekilde imla edilebiliyor. Evet. İrade-i seniye-i Cenab-ı Hilafet Penahi mantuk-ı celili. Mantuk-ı tamlamalı bir şekilde celili. Aşağı geçiyorum. Vecihle. Evet, vecihle uhde ne. Senin uhdene, Bekir Sıtkı'ya hitaben uhde ne. Dal ve H burası uhde. Şurası da ne. Senin uhdene manasında. Ağır topçu mülazımı saniliği. Yani orada askerideki bir görevinden bahsediyor. Ağır topçu, mülazım subay, ikinci sanili teğmen ya da üst teğmen, emin olamadım. Ağır topçu mülazımı saniliği rütbesi, çevirelim. Evet, rütbesi tevcih. Evet, rütbenin C derken nasıl imla edildiğini görüyorsunuz. Gayet estetik bir şekilde rütbesi tevcih. Sondaki H'ler ekseriyetle bu şekilde yazılıyor. Klasik H bu şekilde ama bu şekilde çokça imlası var. Tevcih kılınmış olduğundan, evet olduğundan burada bitiyor. Her halde, her halde ber, burası bir gibi yazılıyor. Ber mucebi kanun, ber mucebi kanun. Evet, ifayı hüsni hizmetle ya da hizmet diye de okuyabiliriz. İfayı hüsni tamlamalı bir şekilde ifa tire yı, ifayı hüsni, hüsn tire i, hüsni hizmetle ya da hizmetle, ifayı hüsni hizmetle, yani hizmetini en iyi şekilde ifa ile iktisabı feyz. Evet, iktisabı feyz. Şurası dat harfi, iktisab ve feyz ve rifate ya da şu şekilde okuyabiliriz. İktisabı feyzu Rifate manasında da okuyabiliriz tamlamalı bir şekilde, daha akıcı olur edebi bir şekilde. İktisabı feyzu rıfate ya da rifate sa'yu gayret. Evet, say çalışmak ve gayret tamlamalı bir surette sa'yu gayret eyliyesin. Evet, eyliyesin. Evet, eyleyesin. Son kısım tarih kısmı. Şurası fi, daha önce defalarca söyledik. 19. Şurası Safer. Safer'in sonundaki şu çizgi, yukarıdaki şu çizgi sene 333. Şurası 333, yani 1333. Fi 19 Safer sene 1333. 333 yazıyor ama buradan Murat 1333. Tabi metinleri okurken metne sadakat önemli. Daha önce de söylemiştim. Metinde ne yazıyorsa onu okumak lazım. Kısaltma varsa kısa olan şekilde yazmak lazım. Nasıl? Mesela burada Safer'i satla yazsaydı bunu uzun uzadıya Safer diye okumak metne bence riayetsizlik olur. Satsa S diye okursun, parantez içerisinde Safer diye yazarsın. O manayı ifade ettiğini beyan edersin. Bu cihette arşivlerde çeviri yaparken metinde ne yazıyorsa onu okumak, onu yazmak gerekir. Acizane kanaatim bu. Tabi size kalmış. Ve fi 25 Kanuni evvel. Evet. Kanuni evvel ve Kanuni sani diye iki ayımız var. Şu kısım evvel mi sani mi diye tereddütte kalabilirsiniz. Hangisine benziyorsa o şekilde okursunuz. Burada sani olmasını iktiza edecek hiçbir unsur yok. Ki zaten şu çizdiğim kısım divanide elif diye okunuyor. Şurada da örneği var zaten. Evet. Fi 20 kanuni evvel sene 330. Mührümüz çok silinik bir şekilde Harbiye, şurada Harbiye Nazırı yazıyor. En altta yanılmıyorsam Enver Paşa'nın mührü olsa gerek, çok silinik. Arkadaşlar Harbiye Nazırı Enver yazdığını düşünüyorum. Tabi kısmen belli oluyor. %100 net değil. Hızlı bir şekilde metni okuyalım. Takip edin arkadaşlar. Gayretli Bekir Sıtkı Efendi, derkar olan dirayet ve ehliyetine mebni, ledel arz şeref müteallik buyrulan irade-i seniye-i Cenab-ı Hilafet penahi mantuk-ı celili vechile uhdene ağır topçu mülazım-ı saniliği rütbesi tevcih kılınmış olduğundan herhalde ber mucibi kanun ifayı hüsnü hizmetle iktisabı feyzu rıfate iktisabı feyzu rıfate sayu gayret eyleyesin fi 19 Safer sene 333 ve fi 25 Kanun-ı Sani, özür diliyorum, ve fi 25 Kanuni Evvel sene 330. Evet, bu belgemiz de böyleydi. Ne kadar çok belge okursanız ya da bir belgeyi ne kadar çok okumanız da aslında önemli. Hem kullanılan terkiplere hem kullanılan dile hakim olmanız açısından bir metni ilk başlayanlar için 15-20 defa belki okumasını tavsiye ederim. Abartılı olmaz. Zamanla bu sayı 2-3'e dahi iner. Hatta bir defa bile zaman ilerledikçe okumanız kafi gelebilir. Yeni başlayanlar için bir metni defalarca okumalarını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bu belgemiz de böyleydi. Başka bir divani belgede buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.